Arkada o kadar üzgün bir gelinim var ki kendine gelemiyorsun. Ha? Mehri, üzülüyorum.
Evet, ben de özür.
Üzülüyorum. Ama soruyorum size de bu 250 bin lirayı çatır çatır harcarken niye düşünmediniz Caner?
Ya annem hep böyle yapıyor ki benim. Hani bu burayla ya da şu anki gelinle alakalı bir şey değil. İki nişanımı attırdı bana ya.
Ne kadar sürdü diğer nişanlar?
Yani şöyle bir tanesi 1,5 sene sürdü. Bir tanesi bir sene sürdü.
Oo, oo.
Ama annem sağ olsun hepsini bir anda gönderdi.
Siz ne kadardır birliktesiniz?
Bizim toplam 8 ay oldu.
Yine de bayağı olmuş. Mehri, kendini kötü hissediyorsun biliyorum ama düşünüyor musun demek istediğimi? Niye sormadın? Caner annene soralım mı? Niye demedin? Bu parayı harcarken.
Ya o anda demek ki söyleyemedi.
Caner izin aldı.
Efendim?
Caner izin aldı.
Caner'e sordun. Ya anneye sormak aklına gelmedi mi?
Evet.
Size bir şey söyleyebilme ihtimali aklına gelmedi mi?
Yok, yok gelmedi.
Ya ben bir şey söylemez hani bir şey demez diye düşündüm. Ama olmadı işte.
Senin daha çok hatan var. Kimler geldi? O para bilet almışsınız ya. Kimleri getirdin?
Babam akrabalar.
Baban.
Evet. Teyzem.
Yani senin için çok önemli olan kişiler.
Evet.
Onlar da mutlu olmuştur siz bilet alınca.
6 kişi.
6 kişinin gidiş geliş yol parası aslında yani.
Evet, bir otel.
Nişan nerede olacak? Nasıl ağırlanacak o misafirler?
Biz yemek yiyeceğiz, gerek yok.
Yemek yiyeceksiniz. Yemekte mi nişan yapacaksınız birlikte?
Evet.
Kayınvaliden bunu biliyor mu?
Caner söyledi.
Ondan da haberi yok demeyin ha.
Ya anne, ya annem de gelecek de işte.
Ha şu an bu plandan var mı Melek Hanım'ın haberi? Geldi bu insanlar, oturup plan yapmışsınız ya, yine aynı hata.
Caner söyleyeceğim dedi.
He?
Caner söyleyeceğim dedi.
Ya şu anda şey olmadı. İnsanlar bir gelsin ben zaten söyleyeceğim.
Ay Caner, sen kadının bam teline basıp duruyorsun. Kayınvalideleri çağıralım arkadaşlar. Kayınvalideler gelsin. Bu konuyu tatlı tatlı böyle daha da büyümeden çözümlemek lazım gibi geliyor bana. Bu kız nereden bilsin buranın adetlerini, bizim anneleri, kayınvalideleri. Çok pırlanta gibi bir kız yani, harcanmasın bence. Hadi gelsin Melek Hanım, bu işi çözelim. Evet, kayınvalidelerimi topladım çünkü onlar da burada olsun istiyorum. Kayınvalidelerim, Melek annem, siz gelmeden önce gelinin çok üzgün. Gerçekten gözünün yaşı dinmiyor. Sordum tatlı tatlı, sen biraz yüksek yüksek soruyorsun. Ne yaptınız, niye harcadınız, neden sormadınız dedim. O da diyor ki Caner'e sordum.
Benim kızmam, bağırmam bu kızcağıza değil.
Aslında oğluma bir hata, iki hata, üç olmasın. Bana danış, bana sor, anne şu yapılacak, anne bu olacak. Benden de bir onay al. Bu onay almayışından zaten şu ana kadar benim bu sinir strese sokan getiren mevzular bunlar.
Nasıl ağlıyor? Bak çenesi
Ama ben şimdi...
Ya anneciğim bak.
titreye titreye ağlıyor.
Senin de ama bak.
Ama bana sorabilirdi yani. Anneme bir, o benim huyumu suyumu biliyor. Bu kızcağız, Mihricim sen ona söyleyebilirsin.
Ona söyle.
Caner'e sormuş olabilirsin ama Caner beni tanıyor diyebilirdi. Ben anneme bir sorayım, bir konuşayım. Sen de diyebilirdin. Annene bir sor, konuş bakalım.
Ama Caner...
Annem para verdi. Ne yapalım biz bunu akraba çağıracağız. Beni ilgilendirmiyor akraba çağırmak. İstiyorsa akraba kendi gelir. Öyle bir şey yok.
Ama odada anneme söyledim.
Hı, kime söyledin?
Yapma kurban olayım, ne istiyorsun ya?
Ama sen beni tanıyorsun.
Bırak da mutluluğumu yaşayayım ben artık ya.
Bak beni tanıyorsun. Huyuma göre gitmen gerekiyor. Ben ne diye tutturuyorum? Örf adetim diye. Örf adetim diye tutturuyorum. Sen bunun farkındasın.
Sen benim ayrılmak istiyor musun?
Ayırtmak istemiyorum. Bana sormanızı istiyorum. Sen benim aileme geleceksin. Ben senin akrabalarını almayacağım.
Ben ayrılacağım.
Başladık yine.
Mihri gelin alacağım.
Gerçekten ben ayrılacağım.
Ne yapacaksın?
Ayrılacakmış.
Ya.
Hemen bu kadarcık şeyde ayrılıyorsan sen demek ki evlilik yürütemezsin. Hiç durma.
Ben sana daha var ya bak şu muhabbetten sonra başka hiçbir şey söylemiyorum.
Ben parayı verdim. Millet benden, arkadaşlarım davetiye bekliyor. Ortada davetiye yok. Ortada salon yok.
Ya anne sürekli bak aynı şeyi yapıyorsun, anladın mı? Ne istiyorsun sen benden ya? Bırak mutlu olayım ya. Sürekli bir engel çıkartıyorsun karşıma.
Hangi anne evladının mutsuz olmasını ister?
Sen istiyorsun işte.
Ben istemiyorum çünkü ben sana 250 bin lira para verdim.
Ya. Heh.
Benim arkadaşlarım ne dedi bana biliyor musun? Aa, o kadar para verilir mi nişana? Ben verdim sana ki alt.
Ya sen bana o parayı verirken ne dedin? Kendi başınıza göre dedim bir şey yapın. Biz de kafamızda bir fikir yürüttük. Böyle bir fikrimiz var. Niye saygı duymuyorsun? Ben sana her konuda duyuyorum ya.
O fikri bana soracaksın. Benim kurallarım var Caner. Beni senden iyi kimse tanımıyor. Bana sormadan hareket ettin. Şimdi nişan yap. Nasıl yapacaksın?
Efendim?
Paran da yok. Şimdi para da yok. Hadi yap, nasıl yapacaksın nişanı?
Ya biz nişana her şeyi ayarladık. Kendi kafamızda kurduk.
Şimdi akrabaları çağırdın ya, nişanı yapın.
Ya akrabalarını bana nişan yapsınlar diye mi çağırdım anneciğim? Kız özlemiş yanında dursunlar diye çağırdım.
Melek anne, Melek anne yeter ya. Karışma, biz seviyoruz, yeter ya.
E sen gelmeden dilin pabuç kadar olmuş. Ne olmuş böyle sana? Ne demek yeter ya? Ben karışacağım. Ben karışmak zorundayım. Onun babası da annesi de benim.
Lütfen karışma.
Ben hep karışacağım.
Kakuç ne?
Ben karışmadan olmaz.
Benim paramı ne yaptın?
Kapuç ne, kapuç ne? Ben anlamıyorum bunu.
Ne kapuçu? Kapuç ne ya?
Hadi papuç papuç. Dilin diyor kocaman diyor.
Ha papu.
Dilin bu kadar. Ben seni anne, kaynana sen nasıl konuşuyor? Bır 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 bır. Tamam ya anne ya bilmem ne. Ya yok. Sen güzel güzel konuşacaksın benimle.
Dilim küçük benim biliyorsunuz.
Değil değil bak çok konuşuyor, çok geliyor sesin. Bayağı geliyor. Böyle kafa tutmalar, ayağa kalkmalar, konuşmalar.
Yemek yiyeceğiz, yemek yiyeceğiz.
Hiç güzel değil. Nerede yiyeceksin yemek? Ne yemek yiyeceksin?
Ya ailesini çağırdık ya.
Ailenle mi yemek yiyeceksin?
Nişanda yemek yiyeceğiz.
Nişanda yemek yiyeceksin.
Evet.
Tamam o zaman ailene diyeceksin ki bizim nişanımız var. Bizim paramız bize yeter. Gelmek isteyen buyursun gelsin. Sen böyle söyleyeceksin.
Biz büyüdük. Biz karışma. Lütfen karışma.
Ben karışırım. O benim oğlum, sen benim gelin olacaksın, ben karışırım.
Ya sanki sen alıyorsun
Bana sormadan
Caner benim de.
nikahını, Allah'ını seversen ya.
yok.
Söyle.
Sanki nikahını sen alıyorsun anne ya.
Ben evimi ocağıma alıyorum. İncir ağacı diksin diye değil, evde olsun diye. Gelin olsun diye, saygılı olsun diye.
Ya saygılı zaten, bir saygısızlığım oldu bu zamana kadar ya.
Değil, değil. Ne yaptınız paramı?
Sanırım parayı verdiği için, ya parayı anne verdiği için o da saygı bekliyor. Parayı veren düdüğü çalar ya.
Evet. Hem parayı vereceğim hem
Sen.
Ya ben saygı
saygısızlık göreceğim.
Ben
Ben
gösteriyorum zaten ama
saydım.
hem para vereceğim hem saygısızlık yapacaksınız karşımda.
yani.
Öyle bir şansınız yok. Ben buna izin vermem.
Lütfen bir yavaş söyler misiniz? Saygısız mı?
Saygısızsın tabii.
Diyemez.
Tamam.
Cevap veriyorsun. Ayağa kalkıyorsun.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun şimdi? Ne istiyorsun şimdi ben?
Saygı istiyorum, saygı sen.
Ne yapayım?
Sen bana cevap veriyorsun. Sen ayağa kalkıyorsun. Sen bana hesap sorar gibi dikiliyorsun.
Gel.
Öyle bir şey yok. Ben size para verdim.
O zaman yazıyor.
Siz ne yaptınız parayı? Ne yaptınız? Parayı ne yaptın? Bana niye sormadın?
Ailemi çağırdım dedim, ailemi çağırdım.
Tamam çağırdın da bana niye demedin ben ailemi çağıracağım? Anne senin haberin var mı?
Yabancılar yemek istemiyorsun.
Öyle bir alakası yok. Bana sormadığın için kızıyorum.
Ben sormayacağım.
Soracaksın, mecbursun sormaya.
Sana hiçbir şey sormayacağım.
Neden? Sebep? Benim oğlumu seviyorsun, benim gelinim oluyorsun. Ben para veriyorum, bana bir şey sormayacaksın. Nerede var bu? Bana gösterin, ben de yapayım aynı uygulamayı.
Yine dönüyoruz dolaşıyoruz paraya geliyoruz.
Nerede var?
Dönüyoruz dolaşıyoruz paraya geliyoruz.
Caner bu kaçıncı hatan? Kaçıncı paran, kaçıncı evin, barkın, araban, yerin, arsan gitti. Farkında mısın?
Ya tamam eskileri geç, eskileri unut. Şu anki yaptığın yani hiç doğru bir şey değil.
Tamam bu da yanlış işte artık ağzım yandı, üfleyemiyorum yani.
Anladın mı? Sen herkese böylesin. Yemin ediyorum anne sen herkese böylesin. Kime alsam hayatımı aynı şeyi yapıyorsun. Bütün mutluluklarımı kıskanan bir kadınsın.
Yine bana sormadığın için
Ya turşumu mu kuracağım? Bırak da evleneyim ya.
Şu anda Mehri senin neye kızdığını anlayamıyor Melek anne. Değil mi Mehri? Ya niye diyor kız?
ama
Neden? Bilmiyor. Belki orada sorulmuyordur. Şu an anlamıyor kız yani.
bizim örf adetlerimizde Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Ben sana gelin gelsem beni bile korkutursun. Kız algılayamıyor şu an. Mehri bana anlat. Niyetiniz neydi? Kayınvaliden de duysun.
Ben Caner'e söyledim.
Heh.
Ben ailemi özledim. Onlar gelsin, beraber yemek yiyelim.
Dedin.
Tamam.
Başkası gerek yok yani.
Ya bunda kötü bir şey olduğunu düşünmedin.
Niye bu kadar, niye bu kadar bana böyle konuşuyor? Caner yok dedi, olmaz dedi.
Söyleme mi?
Sorun, evet söyleme.
Sorun yok dedi. Bak duyuyor musun Melek anne?
İşte ben de en başta...
Kızın hiçbir suçu yok şu an.
Ha, boşu boşuna yükleniyorsun o tarafa.
Tamam, ben de en başta dedim ki senlik bir şey yok. Ben oğluma kızıyorum. Benim karakterimi biliyor, beni tanıyor, bana danışacak, benimle konuşacak.
Ama sen bana bağırıyor. İstiyorsan ben gideyim. İstiyorsan ben gideyim hemen.
Sen hemen bitirmek mi istiyorsun bunu?
Sen istemiyorsun.
Ha, bu böyle hemen sen bu kadarcık tartışmada bunu yaşayacaksan evlilik hayatını hiç taşıyamazsın.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
Sen Caner'i
Baştan bitsin o zaman.
dakika.
kıskanıyorsun.
Bir dakika.
Baştan bitsin.
Bir dakika, nereye gidiyorsun ya? Öyle bir şey yok.
Bak bu yalan değil ha, değil mi?
Gitme yok.
Türk örf adetlerinde anneler biraz oğullarını sakınabiliyor. Olabilir mi öyle bir şey Melek anne?
Evet, evet.
Ben oğlumu kıskanmıyorum da sakınıyorum.
Evet, sen Caner'i kıskanıyorsun. Evet.
Çünkü çok darbe yedim Caner için. O yüzden.
Vermek istemiyor olabilir misin gerçekten? Caner'i evlendirmek istemiyor olabilir misin? İç metninde bu olabilir mi?
Anne yeter ha. Sürekli aynı şeyi yapıyorsun. Ya burada var ya bak, bu kız gitmeyecek. Bu kız gitmeyecek. Burada bütün milyonlara sesleniyorum. Televizyonun başında beni izleyen, izlemeyen herkese sesleniyorum. Ben bu kızla evleneceğim. Birinci mutluluğumu senin yüzünden kaybettim. İkinciyi kaybettim. Üçüncüyü kaybetmeyeceğim senin yüzünden. Gel buraya Mehri. Gel aşkım.
Aferin sana.
Gel aşkım. Gel, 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 gel.
Sana bravo,
Yapma Melek
Geç böyle
bravo.
anne.
karşıma.
Aferin, devam et sen böyle.
Burada bak sana milyonların önünde söylüyorum. Ben seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Sana aşığım. Anladın mı? Annem istediğini yapsın, biz seninle evleneceğiz. Anladın mı?
Aferin oğlum, bravo.
Öyle yapacak bir şey yok.
Böyle devam et.
Sen...
Benim annenin parasıyla seviyorsun, annenin parasıyla yuva kuruyorsun, annenin parası senin kredi borçlarını ödedi. Annenin parasıyla bana karşı konuşuyorsun.
Ya ne paraymış arkadaş. Ben seviyorum. Bu kızın buradan gitmesine...
Bravo.
Sonra tamam.
Benim param yok, yapın nişanınızı, düğününüzü, evinizi, sakın anne diye
Ha tamam. Ben elimden geleni yapacağım. Ben bu kıza söz verdim.
Ay lütfen ya, lütfen bir şey söyleyeceğim.
gelme.
Vallahi olan yani kusura bakmayın da şunun anası babası hiçbir şey burada yok. Bu kızın ne olduğunu bile anlamıyor şu an. Aranızda anlaşın bu konuları ya. Ne olursunuz. Mehricim, vallahi ben dayanamıyorum artık. Bu konuyu kapatalım şu anda. Sonra konuşuruz.
Mehricim, aslında senlik bir durum yok. Beni anlıyor musun? Tamam mı?
Evet.
Lütfen ben sana anlatacağım anneleri.
Onun derdi ben.
Tamam mı? Senin dünya güzelisin. Seni kim istemeyecek? Şu gelinin güzelliğine bakar mısınız? Beyhan abla bu kızı bulsa havada kapar. Yalan mı?
Oho!
Ama şu an kıza günah değil mi?
Tabii öyle bir kız bulsam ben onu havada karada kaparım.
Değil mi? Kız bir şey demiyor ki. Vallahi bir şey
Evet.
Annem de anca vursun kırsın parçalasın.
demiyor kız. Hay sen de suç sende. Anneni sen tanıyorsun. Geçin aşkım.